Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün 15. günün menüsüyle sizlerleyim ve Ramazan'ı artık yarılıyoruz. Hadi hemen tariflere geçelim. İlk olarak şahane bir domates çorbası hazırlıyoruz. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını tencereye aldım ve eritiyorum. Üzerine 3 tane orta boy domatesi ilave ediyorum. Eğer evinizde taze domates yoksa taze domates yerine domates konservesi de kullanabilirsiniz. Yaklaşık 2 kase domates konservesi yeterli olacaktır. 1 çay kaşığı kadar tuz attım ve 5 dakika kadar kaynattım. Ardından 2 su bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı unu yarım bardak normal suda şöyle çözdürüyorum hemen güzelce karıştırarak. Ve ardından çorbayı karıştırarak hazırladığım unlu suyu ilave ediyorum. Bu şekilde de birkaç dakika kaynattıktan sonra blenderdan geçiriyorum ve pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum çorbamın. Ardından yarım çay kaşığı karabiberi ilave edip şöyle bir karıştırıp 1-2 dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum. Ve sonrasında çorbamız servise hazır. Bu kadar kolay ve pratik. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ya da kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak yanındaki bildirim zilini de açarsanız eğer yayınladığım yeni tariflerden ve yeni menülerden anında haberdar olabilirsiniz. Güzel destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hazırladığımız domates çorbasının üzerine bolca kaşar ilave ederek servis edebilirsiniz. Ya da kıtır ekmekle de servis edebilirsiniz. İki şekliyle de şahane. Şimdi sıra geldi ana yemeğimizi hazırlamaya. Bir fincan bulgur, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı tuz, 100 gram kıyma, yağsız dana kıyma ve bir kaşık karışık salça. Hepsini şöyle genişçe bir tepsinin içerisine aldım ve iyice bütünleşene kadar yaklaşık 10-15 dakika kadar yoğuracağım. Güzel bir kabaklı, katıklı dolma hazırlıyoruz. Nefis bir yemek olacak. Kabak sevmeyenlere bile sevdirecek kadar lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim lezzetlerden bir tanesi. Harcımızı güzelce bütünleştirdikten sonra şimdi kabaklarımızın ara bölme sayısına göre porsiyonluyoruz. Önce küçük küçük porsiyonlayacağız. Sonrasında şöyle hafif yuvarlayacağız. Köfte şekline verip kenara alacağız dizerken kolay olması için. 1 kilo yani 5 tane kabak kullanıyorum. Onları şöyle bir parmak eninde dilimledim ve hazırladığımız bu harcı bir kabak bir harç olacak şekilde diziyorum.
Ve onu tencereme alıyorum. Normalde Bitlis dolmasında kabakların içini oyarak yaparlar. Fakat biz kabakların içinin ziyan olmasını istemediğimiz için bu şekilde hazırlıyoruz. Ayrıca daha kolay ve pratik oluyor. Kabakların hepsini bu şekilde dizerek tencereme yerleştiriyorum. Üzerine yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Zaten kabakların kendi suyu da çıkacak pişerken ama yine de kontrollü olmakta fayda var. Eğer pişmemiş olursa biraz daha su ilave ederek pişirebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da üzerinden tuz gezdirdim ve orta ateşte yaklaşık yarım saat pişiriyorum. Üzerine salçalı sos hazırlıyorum. Bunun için yarım yemek kaşığı tereyağını erittim. Bir yemek kaşığı karışık salçayı ilave edip tereyağı ile birlikte güzel kokusu çıkana kadar pişiriyorum. İyice pişirdikten sonra sosun akışkan bir kıvam alması için birkaç damla sıcak su ile açtım ve gördüğünüz bu kıvamda sosumu hazırlamış oldum. Dolmamız güzelce pişti ve dinlendi. Şimdi servis tabağına aldım ve üzerine güzelce sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Bol yoğurtlu servis edebilirsiniz. Yoğurt çok ama çok yakışıyor kesinlikle bu tarifte. Yoğurdumuzu döktükten sonra şimdi üzerinden hazırlamış olduğumuz o salçalı sostan da döküp servis edeceğiz. Salçalı sos hazırlamak istemezseniz onun yerine tereyağlı pul biberli sos da hazırlayabilirsiniz. İkisi de şahane yakışıyor bu tarife. Ve artık ana yemeğimiz de servise hazır. Dediğim gibi inanılmaz lezzetli bir dolma tarifi oluyor. Kabak sevmeyenlere bile bayıla bayıla yedirebilirsiniz bu ana yemeği. Şimdi kolayca çıtır börek hazırlayalım istedim. Bunun için 2 yemek kaşığı tereyağını erittim ve içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edip güzelce karıştırıyorum. 3 tane yufka kullanacağız. İlk yufkayı serdim ve hazırladığım yağlı karışımdan birkaç kaşık gezdirip yufkanın her yerine fırça yardımıyla sürüyorum. Ve ardından ikinci kat yufkayı sereceğim şimdi. Aynı şekilde tekrar yağlı karışım sürüyorum ve üçüncü kat yufkaya da aynı şekilde yaptıktan sonra yufkaları ortadan ikiye kesiyorum. 200 gram beyaz peynir kullanıyorum. Şöyle hemen yufkanın bir kenarına yarısını döktüm. Ve rulo şeklinde şimdi böreğimi sarıyorum.
Diğer yarısını da peynirleyip sarıyorum. Ve 4 parmak eninde börekleri kesiyorum ve fırın tepsisine alıyorum. Üzerine bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı zeytinyağını karıştırdım ve fırça yardımıyla sürüyorum. Sonra 180 derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar yaklaşık 20 dakika pişireceğiz. Çıtır çıtır, çok lezzetli, ayrıca çok da pratik bir börek tarifi oluyor. İftardan hemen önce hazırlayıp sıcak sıcak ve çıtır çıtır servis edebilirsiniz. Hatta sahura bile hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif kesinlikle. Şimdi size o çıtırtısını da dinletmek istiyorum hemen. Ve geldik günün son tarifine, tatlı yapıyoruz. Bunun için bir paket hazır çikolatalı sosu yarım litre sütün içerisinde karıştırarak pişiriyorum. Çikolatalı sos kaynadıktan sonra kenara alıp onu ılımaya bırakıyorum. Şimdi pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Bunun için 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı buğday nişastası ve 3 yemek kaşığı unu tencerenin içerisine aldım ve karıştırıyorum. Üzerine 1 litre sütü ilave edip kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Kaynadıktan sonra 1 tatlı kaşığı tereyağı ve 1 paket şekerli vanilin ilave edip ocaktan alıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra 1 paket krem şantiyi ilave edip mikser yardımıyla yaklaşık 5 dakika çırpıyorum. Ardından büyük kare borcamın içerisine kakaolu bisküvileri diziyorum ve hazırlamış olduğum kremayı güzelce döküp yayıyorum. Toplamda 2,5 paket kakaolu bisküvi kullanıyorum ben bu tarif için. Siz istediğiniz bisküviyle yapabilirsiniz. Kremayı düzelttikten sonra şimdi üstüne de tekrar kakaolu bisküvi diziyorum. Ve önceden hazırlamış olduğumuz çikolatalı sosu da pastamızın üstünde şöyle her yerine gezdiriyorum. Düzelmesi için hafifçe sallıyorum ve artık pastamız da hazır. Buzdolabında 3-4 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ben üzerine taze Hindistan cevizi ve nar ile süsledim. Siz isteğinize göre süsleyebilirsiniz. Çok pratik, fırın kullanmadan hazırladığımız nefis bir çikolatalı pasta tarifi de yapmış olduk bugün.
Sütlü tatlı severlerin, çikolata severlerin severek, bayılarak yiyeceği nefis bir tarif oldu. Bugünün de tariflerini bitirmiş olduk. Eğer yayınladığım, hazırladığım tarifleri beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, varsa güzel yorumlarınızı bırakmayı ve abone olarak beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Şimdi hemen size pastamızı yakından da göstermek istiyorum. İçinin kreması gerçekten muhteşem oluyor. Yerken çok keyif alabileceğiniz bir tatlı tarifi. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hemen bir bakalım bugün neler yaptık. İlk başta nefis bir domates çorbası hazırladık. Ardından katıklı dolma ya da diğer bir adıyla Bitlis dolması hazırladık. Yanına tereyağlı çıtır mı çıtır peynirli börekler yaptık ve son olarak fırın kullanmadan 5 dakikada hazırlayabileceğiniz kadar pratik bir pasta yaptık. Çıkan ekrandan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.